Hoş geldiniz. Edirne, buyurun efendim.
Hoş bulduk. Ha.
Televizyonun sesini kısalım lütfen. Edirne'ye selam edelim.
Efendim Edirne,
Buyurun. Buyurun.
Edirne Keşan.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Ee, benim çocuğum var yirmi yedi yaşında.
Evet.
Kısmeti bağlı herhalde. İkinci sorum, benim sekiz sene oldu yatalak. Ona dua istiyor.
Kaç yaşında evladınız?
yirmi yedi yaşında.
yirmi yedi yaşında, kısmeti mi bağlı diyorsunuz?
Hı hı.
Ee, evlenemiyor mu?
Evlenemiyor.
Ne oluyor peki? Yani neden sonuçlanmıyor?
Hiç bilmiyorum neden sonuçlanmıyor. Hiç bilmiyorum.
Çalışıyor mu? İşi gücü var mı? Öğrenci mi? Okuyor mu?
Ne gidiyor, işe gidiyor, tekstilde çalışıyor.
İşi gücü var, çalışıyor, sağlıklı.
Var, tekstilde çalışıyor.
Evet ama evlenemiyor.
Evlenemiyor.
Peki çevreden bu konuda destek alamıyor mu acaba? İşte anne baba, çevre, komşular, dostlar.
Hiç şey etmeyin, ne bileyim hiç. Biz ona bulalım sana, biz ona.
Hı.
Bir sesini çıkarma, öyle duruyor.
E tamam, siz bulun o zaman. Sesini çıkarmıyor, e, ikrar ediyor. Yani sükût ikrardan gelir derler. E tamam, yani bulun demek istemiş herhalde size.
Hmm.
<laughs>
İkinci sorum, beyin sekiz sene oldu yatalak.
Geçmiş olsun.
Ona da dua istiyorum hocam.
Peki, teşekkür ediyoruz. Edirne'ye selamlar. Hocam buyurun.
Bir kere kısmeti bağlanma diye bir şey yok. Ama biz neyi kaybettik Muhsin Bey? Bakın vaktiyle, vaktiyle bizim tarihi bir camimizin imamı e, cemaate Kur'an öğretir. E, ders bitip de dağılacakları sırada Hüseyin Bey siz lütfen geri kalınız. Bekir Bey siz de geri kalınız. Şimdi talebelerin hepsi gidiyor, Hüseyin'le Bekir kaldılar. Hüseyin Bey, ben sizin Kerime'yi Bekir Bey'in mahdumuna denk düşünüyorum. Ne dersiniz? Hocam, hocam başımız üstüne. İkisi de böyle diyor. Bu nasıl saygı? Yani büyüğe bu nasıl saygı? Şimdi baba böyle bir şey dese evlat kabul etmiyor. Ha?
Evet, evet.
Ana böyle dese kabul etmiyor.
Ben kendim bulurum diyor.
Ho- hoca kim? Hocayı boş ver.
Evet.
Hoca, hocanın aklı yetmez bu işe.
Evet.
E, bizim aklımız yetsin işte. Bu sefer biz de ortalıkta kalıyoruz.
Hayır, evladı sesini çıkarmıyormuş hocam. Ne güzel.
Ya, ya.
Yani birini bulalım diyorlarmış. E, susuyormuş.
E, susuyor ama hadi bulduk deyince de e, bahaneler çıkarıyor. O, onun onun yaşı büyük.
Çıkarmasın diyorsunuz.
Efendim o okuma tahsili benden az. Ben üniversiteyi bitirdim, o liseyi bitirmiş, olmaz filan. Bir birçok bahaneler, yani öyle e, birçok bahaneler çıkarılıyor, öyle değil.
Seçicilik.
Bu işi kolaylaştırmak lazım. Yani Peygamberimiz de seyirci kalmamış bakın.
Evet.
Evlenemeyen kişilerin evlenmesi için bizzat Peygamber Efendimiz de delalet buyurmuşlar. Yani Rabbimiz de ayetinde böyle diyor. En güzel hayırlardan biri de budur. Evlenemeyen kişilere yardımcı olmamız. Bir de cami cemaate devamımız. İşte o yok. Yani halbuki komşular olarak camiye gidiyoruz beş vakit namazda. E cemaat de biri birinin halin ya e, Ahmet Ağa'nın bir sıkıntısı var ya. Oğlu şu yaşa geldi, evlenmek istiyor, evlenemedi. Ne yapabiliriz komşular? Ne yapalım? E bir çözüm, bir çare bulunur.
Kalmadı hocam artık.
Ya.
Bu, bu ilişkiler kalmadı hocam. Hele büyük şehirlerde.
Ya. Ya.
Anadolu'da bahsettiğiniz olabilir ama büyük şehirlerde hocam bir gökdelen var. Gökdelende yüzlerce daire var. O dairelerde yaşayanların hiçbiri birbirini tanımıyor.
Ki kimse kimseyi tanımıyor. Kimse kimseyi, ya öyle oluyor.
Asansörde selam vermiyorlar birbirlerine. Kimse kimseyi tanımıyor hocam. Bırakın hani Ahmet Ağa'nın oğlu kızı varmış, evlenememiş.
Ben bir süre Muhsin Bey burada İstanbul'da kaldım. Ben zannettim bayram geldi diye de bir hayli hazırlık yaptım. Komşular gelecek, onlara ikramda bulunacağım diye <laughs> tek tek kişi gelmedi ve binanın girişinde duruyorum ya, en azından şu medyadan dolayı bir tanıyan olup da selam verir mi?
Eyvah eyvah.
Hayır, tek kişi selam vermiyor.
Allah Allah.
Ya inan Batı dünyasına gidelim. Yani hiç, hiç olmazsa Batı dünyası Grüß Gott diyor, Grüß Gott. Ya bizde de güler yüz olmalı, selam olmalı.
Griskot.
Tanıdığına tanımadığına selam ver diyor Allah'ın Resulü ya.
Griskot.
Güler yüz, selam, ne güzel dua. Yani e, bu, bu şey asansörlerde selamlaşma yok. Hatta göz göze, çünkü gözler yalan söylemez. Göz göze gelmemek için ya yukarı bakıyor ya aşağıya bakıyor.
Ya da telefonla meşgul oluyoruz hocam.
Evet, ya da telefonda.
Telefonla meşgul.
Telefon iyi bir vasıta oldu <laughs> şimdi ya.
Evet, yurt dışında da Grüß Gott derler. Yani orada da selam var. Onlar da Allah'ın adıyla selamlıyorlar hocam.
Doğru, doğru, evet, doğru.
Almanlar Grüß Gott diyorlar değil mi?
Ya.
Bizde nasıl selamun aleyküm var, onlarda da Grüß Gott var. Ve bunu esirgemezler, söylerler yani.
Tabii.
Ama biz asansörde hocamızın <laughs> buyurduğu gibi gözümüz ya yere bakar ya tavana bakar ya da telefona bakar.
Ya.
E, selamun aleyküm demeyiz yani, diyemeyiz.
Ya.
Demiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.